Şevket Sümer Mahallesi, Güneş Mahallesi ve Yalınayak Mahallesi'nin kavşağında oluşturulmuş alan. Şimdi burası bundan 40 sene evvel Yalınayak Belediyesi varken, 30 sene evvel neyse Yalınayak Belediyesi vesaire varken Yalınayak Belediyesi tarafından sanayi alanı ilan edilmiş ve orada bir kısım sanayi tesislerine izin verilmiş. Bu granül yakan fabrikaları tamamı. Bunun dışında gürültü patırtı ve gürültü yapan işletmelerin tamamı olmak üzere Ağustos ayından beri, yani pardon şeyden bu yana, Mayıs ayından bu yana muhtelif mühürlemeler yaptık. Orada biz 14 tane işletmeye mühür vurduk. Dün gittik. Bir tanesi mühürü kırmış, yeniden granül yakmaya başlamış. Ben de o sitenin üyesiyim. Hemen oradaki arkadaşlar attılar ya yanıyor diye. Ben hemen gene zabıtayı gönderdim. Ve gittik mühürü kırmış. Bu bir suç. Ama Toroslar Belediyesi zabıtasının jopu yok, silahı yok, külahı yok, gücü yok. Bizim yapacağımız iş mühür vurmak. Savcılığa yazı yazmışız. Mühür fekkinden dolayı oradaki bütün 3-4 tane yerle ilgili mühür fekkinden dolayı yazı yazmışız. Vatandaşlarımızın Toroslar Belediyesi'ne gelip hücum etmek yerine savcılığa gidecek. Ne oldu bizim bu davanın sonuçları? Bak belediye mühür fekkinden işlem yapmış. Orada fiilen vatandaş polisi çağıracak. Bak burada mühürlü olmasına rağmen bu adamlar iş ve işlem yapıyorlar diye. Bunu Toroslar Belediyesi durduramaz ki. Gidiyoruz karşımızda 200 tane adam. Yani 3 tane zabıtayla ben 200 kişiye nasıl mücadele edeceğim? Ya ama adam mühürü kırmış işte. Bu kanunsuz bir şey. Bu zabıtalık bir iş değil ki. Belediyelik de bir iş değil. Bu iş Cumhuriyet Savcısının meselesi. Çağıracak, alacak ifadelerini, mühür fekkinden işlem yapacak, gerekiyorsa verecek, içeriye koyacak hapse. Bunun daha ötesi berisi var mı?